Çiftlikten hepinize selamlar. Geldik, aborda olduk iskeleye. Burası Deniz Restoran. Deniz. Evet, Deniz Kızı şeyde, Söğüt'te. Şurası Rafet Baba, benim bildiğim en eskisi bu Deniz. Rafet de en ünlü olan. Burada böyle iskeleler var. Bayağı marina gibi, Turgut gibi. Gözüküyor mu bilmiyorum ya. Ha. Cem abi buraya aldık. Ben buradayım. Su var, elektrik var. Elektrik zaten bende var. Hiç kullanma gereksinimi yok. Suları falan dolduracağız. Sonra zaten geçen seneden bende drone görüntüleri vardı buranın ama yine bir drone patlatırız. Ondan sonra duşumuzu aldık. Şimdi bu akşam Cem abinin doğum günü. Baklavanın üzerine şeyi çakacağız, mumu. Ondan sonra mumla kutlayacağız. Ben eskiden hep burada hayalime giderdim. Buradaki her yeri dolaştım. En temizi hayalim. Bu sene ruhsat sıkıntıları yaşamışlar. Kapalı. Çamaşır makinesi vardı, tertemiz ne o, tuvaletler, banyolar falan harika bir yerdi. Ama bu sene mecburen buralardayız. Ama Ağustos boyunca orada olacağız. İskelesi duruyor. İskeleye bağlanacağım. Marina olarak kullanıyoruz yani ikimiz de. Burası ana üs. Buralardan böyle artık Fethiye, Göcek git gel falan. Süper, harika bir görüntü. Burası ama çok solugan alıyor. Hemen bunun arkası Ali Ağaoğlu'nun adası. Onun oradan çok fazla ölü dalga falan geliyor. Öyle bir sıkıntısı var. Bu T'nin arka kısımlarına gelirken de şurası T iskele. Şöyle göstereyim.
Evet. Şöyle gidiyor yani. Buradan böyle gelirken de iskele mesela koltuk halatınızı veriyorsunuz kıştan. Mapaya geçiriyorlar. İleri gaz. Sonra kafa iskele tarafı açılıyor. Sonra bir sonraki mapa, bir sonraki mapa, böyle böyle buraya yanaştırıyor. Cem abi ben yanaştırıverdim öyle. Arkası da şurası da Ali Ağaoğlu'nun adası. Burası. Buradan solugan alır. Çoğunlukla. Bir de dağdan şuradan çok iniyor. Şu an çok sakin burası. Gördüğüm bugüne kadarki en sakin yer. Kızımız biliyorsunuz Marmaris limana bağlı. Keyfi yerinde 10 numara. Öyle. Bay bay. Çiftlik koyundayız. Burada takipçilerimizden Yalçın abi varmış.
Evet, merhaba.
Buluşuyoruz böyle. Güzel oluyor.
Buluştuk keyifle.
Sohbetler, muhabbetler.
10 numara muhabbet oldu.
Onda da 50 DS var. Buraya güzelce geldi. Bir baktı böyle. Tabii ben değişmişim. Haliyle yazın içki içiliyor falan. Göbek möbek. <laughs>
Önce bir tanıyamadık ama ondan sonra baktım tamam, sesten algıladım yani.
Aynen. <laughs> Bakmış ses aynı ses falan. Tip aynı ses. Kesin o falan diye. Tabii değişiklikler oluyor insanların hayatında. Cem abi. Deniz restorandayız. Bugün birazcık rüzgarlı. Böyle buralar. Bizim normalde yerimiz tam şurada, bundan sonraki ikinci iskele hayalimdi. Bu sene kapalı. Yazık oldu. Böyle bebek kalamarlarla yüzüyoruz değil mi abi?
Aynen, çok güzel. Harika.
Rüzgar sürekli dönüyor ya. Siz ne kadar geliyorsunuz buraya? Hep her sene geliyor musunuz?
Her sene geliyorum. Her sene işte nasıl diyeyim, Marmaris'e geliyorum.
Hı.
Marmaris'ten bu Hisarönü Körfezi'ne doğru gidiyoruz.
Hı hı.
Toplamda bir 4 hafta. Ama parçalı ya.
En beğendiğiniz koy?
Nasıl?
En beğendiğiniz koy?
Benim en beğendiğim koy. Serçe güzel, bir de Bozukkoy. Hepsi güzel aslında.
Hisarönü'nde falan
Hisarönü'nde Bencik var. Güzel. Beğendiğim.
bencik güzel.
Bencik'i beğeniyorum. Kuzgün de güzel.
Palmiyelerin altında.
Ha. Güzel yani.
Benim de en çok Dirsek.
Dirsek de güzel. Evet, orada da
Geçen seneden zaten şey yaptım ben böyle kuzeye doğru çıkarken yüzemedik biz orada.
Hı.
Gece çok geç geldik Alarga'ya. Akşam da pardon sabah olduğunda da şey yaptık. Çok erken de ayrıldığımızda dedim seneye dedim buraya gelirsem dedim direkt atlıyorum abi. Demire attım. Motoru kapattım aşağı. <laughs>
Güzel de yeri demir attı şey.
Evet.
Ortasında böyle bir sığlık var. Onun kenarlarını dirsekte.
Dirsekte mi? Dirsekte içeri giriyorsun. Sol tarafta biz kalmıştık Alarya'da.
Evet.
Hani böyle turkuaz su.
Evet. Biz orada.
Güzel. Bağlanmadık daha iskeleye.
Bize bağlandı.
Ama Dirsek'te bu sene şey olmuş. 4 tekneden 3 kişi zehirlenmiş. Millet çünkü 240 tekne doldurunca Dirsek bükünü.
Niye? Ha, doğru.
Adamlar yerini bırakmak istemiyor. Salıyorlar akşamları.
<laughs>
Böyle şeyler oluyor. Biz buradan işte yarın sabah Kelebekler Vadisi.
Geri dön. Abi bu tarafa gel.
Kelebekler Vadisi'nde de şey oldu. Daha tekne yokken hep böyle gitmek istiyorum falan. Bayramdı. Tekneye söyledik hani bizi götür falan bilmem, orada götürüyorlar ya. Dedi orada bizim anlaşmalı bir yer var işte, kalırsanız götürürüm. Yarın getiririm yoksa götüremem. Tekne dolu diyor. Ben de ondan sırf bilendim. Şimdi buradan yarın Kelebekler Vadisi, oradan Gemiler Adası'nda akşam kalacağız. 2-3 gün Göcek'te takılır, sonra Ekincik. O neydi? Kumlubük falan, buraya tekrardan üstümüze döneriz.
Bozkale'de nerede kaldın?
Bozukkale'de Bekir'de kalıyoruz. Şimdi biz müzik de yapıyoruz.
Aa.
Bizim o 5 kişi ekip. Birisi kavun çalıyor. Hı hı. Ben gitar çalıyorum. Benim bir arkadaş gitar çalıyor.
Oo, ekibe bak.
Ondan sonra kanun çalan var.
Sabahlar olmasın.
West İstanbul Marine Pontonu.
Aynen.
Biz var ya yani bir hafta boyunca yeme, içme, müzik, başka bir şey yok.
<laughs> Süper ya.
Bekir'in orayı uçurduk yani. Hatta Bekir'e bir tane kavun götürüyorum şimdi. Bu ne dedi abi dedi, hani geçen sene gitmiştik.
Kavun çok güzel ama ya. Ben bayılıyorum abi.
Ha, son gittiğimizde bu sene dedim geliyoruz biz ekip. Ya diyor hani vuruyorsun, oturuyorsun da vuruyorsun, ses çıkıyor onu getiriyor musunuz? <laughs>
<laughs>
Dedik getiriyoruz. Geçen sene de çok, yani bu Haziran'da da çok keyifliydi, güzeldi.
Dün çok güzel bir ekip vardı Gebekilise koyunda.
Ha.
Böyle bir 15 tane darbukalar falan.
Mükemmel.
Oo.
Aman bir şarkılar, bir en son Ali Baba'nın çiftliğini söyleyip böğürüyorlardı. Mö mö falan.
Benim bu canavarı bir açıverdim orada. Metal müziği dayadım orada 2-3 parça. Sonra sustular. Full Ankara havası.
Ne içtilerse habire bir erik dalını çalmadılar.
Bu şeye Bozukkale'de nerede kalıyorsun dedik.
Bozukkale nereydi? Şimdi ilk önce oraydı. Ha şey.
Şeyde kaldık biz.
Şu serçeyi geçiyorsun, çatalları
O konuda
Ne babaydı?
geçiriyorsun.
videoda çektim orada.
Ali Baba mı?
Orada Sailor House'a gittik abi biz. Bizim şey
Seyir Rafa ilk ya ikinci ortadaki Mustafa.
ikinci ortadaki.
Dibi Lorima galiba.
Mustafa.
Biz ikinci solda kaldık.
Dibi Lorima. Sailor House'da mezeleri pek beğenmediğim için geçen sene ben Lorima'da da ADYK'nın işte Açık Deniz Yat Kulübü'nün şeyi var. Telegram grubu. %10 indirim yapmışlar.
%50 bindirim yap.
35'lik rakıya 320 lira yazıyor. Ben dedim hani oraya gitmeyelim. Ali Baba...
Abi sen gidince biz Yalçın'ın arkadaşlarıyız ya.
Hı.
Bize geliyor rakıyı ortaya koyuyor. Yeter ki çalalım yani.
Hı.
Esas sizinle gitmek lazım.
Ya geçen sene de Ali Baba'ya ben gidecektim.
Aynen süper.
Ali Baba hep dolu oluyor zaten.
Ali Baba'ya bu sene gittik. Güzeldi mezeler ama bu deniz restoranının da mezeleri harikaydı ya.
Ali Baba'nın yeri de güzel.
Dün akşam cidden yoğurtlama falan uzaydı yani.
Burası burası güzel. Biz dün şeydeydik, Ekincik'teydik. Oranın restoranı tabii biraz şey ama güzel ama. Burası güzel.
Hı.
Tako, bizim şeyi anlatıyorum. Müzik ekibini anlatıyorum.
Artık kapatayım şunu ya, elim ağrıdı ya. Haydi görüşürüz. <laughs> Biz muhabbete devam. El salla abi. Görürsün artık YouTube'da. 6 dakika 30 saniye olmuş.
Hadi süper.
<laughs> Hadi bay bay. Çiftlikten avara olduk. Gidebilirsek hedefimiz Kelebekler Vadisi. Ondan sonra da Gemiler Adası, San Nicolas. Arma gidiyoruz. Cem abinin Cenova'nın mandaralatı kopmuş. Tam açtığı sırada denize boşlamış. O arkadan buradan geliyor ama ana yelkenle geliyor. 10 knot kadar bir rüzgar var. Gidiyoruz. Çiftlik deniz restoranla alakalı söylenecekler. Mezeler, yemekler harika ama şöyle bir saçmalık yapıyorlar. Ön tarafı her zaman boş göstermek istiyorlar. Çünkü bir sürü acemi adam var. Hah diyor, burası diyor tamam diyor. Şey var. Boşluk var, oraya direkt ben girerim. Çünkü T şeklinde iskeleler arkaya falan almaları gerekiyor ya. Cem abi aldıkları gibi. Size diyor gel diyor, seni buraya alacağım diyor. Ondan sonra da siz ona göre hazırlığı yapıyorsunuz. İşte usturmaçaları dolduruyorum, bir yere aborda edecek falan.
Hop adam geçiveriyor yan tarafa. Buraya alacağım buraya diyor. Hadi bakalım tekrardan değiştir. Halatları değiştir. Buradaki esnek halatlarımı ön tarafa almışım falan. Ondan sonra diyor benim diyor rezervasyonda misafirim var. Sizi diyor buradan buraya alayım. Hop buradan buraya geçiriyor. Buradan buraya geçiriyor. Ya sen bağlı tekneyi niye çözüyorsun yani? Rezervasyonlu olsa da ben yarın çıkıyorum. Madem rezervasyon yaptırmış. Bir gün sonra o kendi oraya geçsin yani. Saçma sapan şeyler. Neymiş yer rezervasyonu? İlla oraya girecekmiş. Böyle. Dün 3 kere yer değiştirdim. Tam böyle o Yalçın Kaptan'la konuştuktan sonra 3 kere yer değiştirdiler. Bir de çıkıyorum buraya geleceğim diyor. Ona göre yine hazırlığımı yapıyorum. Ondan sonra yok. Bir daha değiştir, bir daha değiştir. Çıldırdım artık. Tam beynime sıçradı. Adama bağırdım falan. Dedim sen bağlı tekneyi niye çözdürüyorsun? Ben de müşteriyim, ben de para veriyorum yani. Kaptan olarak tavsiyem de zaten kimsenin sözünü dinlemeyin. Buraya gel. Hayır. Bu halatı bağla. Hayır. Siz söyleyeceksiniz. Ben buraya gideceğim abi. Madem boşluk var gideceksin. Sen kendini çünkü ona göre ayarlamışsın. Saçma sapan restoranın fantazilerine uyarak orada ön tarafta boş yer bırakmak için saçma sapan yerlere niye giresin yani? Orada hazırlık yaparsın. Durumlar böyle. Böyle full arma gidiyoruz. Rotamız Kelebekler Vadisi, oradan da Gemiler Adası. Görüşürüz. Belceğiz Körfezi'nden hepinize selamlar. Kelebekler Vadisi'ne girmek üzereyiz. Sabah 7'de yola çıktık. Belki 8-8,5 saattir ölü dalga içerisindeyiz. Sallana sallana fındık kabuğu gibi. Yolun %80-85'ini yelkenle geldik. Şimdi önümüz Kelebekler Vadisi. Cem abi çıkışta çiftlikten Cenova'nın mandal altı kopmuş düşürdü. Ondan sonra onda balon mandarı vardı. Onunla geri bastı falan. Bayağı bir gerideler. Onların daha bir saat yolu var. Böyle geldik sayılır.
Bu yeni aldığım aparat da çok güzel. Bozburun'dan klipsini almıştım hatta takmak için. Karşısı Kelebekler Vadisi. Sol taraf Ölüdeniz, yukarısı Babadağ. O tarafa dönersek de yine Gemiler Adası. Saint Nicholas inanılmaz bir yerdir. Ya bu Belcekız Körfezi hava %90 böyle oluyor. Ben tekne kiraladığımda da kaç kere yelkene geldim. Hep böyle copur copur böyle dalganın içerisinde tatsız, sevimsiz. Öyle devam ediyoruz. Akşamına Gemiler Adası'nda ikamet edeceğiz. İnşallah yer bulabilirsek. Ondan sonra yarın Fethiye. Sonra Göcek koyları falan fişman. Gidelim de bir direkt denize atlayacağım. 8-8,5 saattir başım valla fırladı yani. Full arma geldik. Baya bakın yani ne kadar sallantıya bakın. Sürekli böyleyiz ya. Sürekli yani. Şimdi içerisinde öyle dalga yapacak. Foça'dan yine tanıdıklarımız var. Onlarla da buluşacağız. Öyle. Görüşürüz şimdi. Kelebekler Vadisi'ne geldik, hemen kaçıyoruz. Ortalık dalgadan yıkılıyor. Tekneler böyle zaten. Cem abi de geldi. İşte böyle bir yer. <laughs> Yok bunca senedir merak edip duruyordum, bir türlü gelemedim. Denizi değişik bir renkte ama yani şu dalgada durulacak gibi değil, kaçıyoruz. Teknede bile duramıyoruz ya, inanılmaz. Böyle yapıştırıyor. Kıyıya botla çıkamazsınız yani o derece. Gemiler Adası'na devam. Go go go.
Güzelliği dillere destan, Saint Nicholas, Gemiler Adası. Böyle bir deniz yok, böyle bir deniz olamaz. Ataç Oruç, Beneteau 38.1 2020. Cem Özsoy. Tırmanıyorlar yine Karapanter'le. Arılar saldırıyor, çekim yapamıyoruz. Şöyle muhteşem bir deniz var. Aşağısı balık kaynıyor yani. Böyle bir coğrafya yok. Kıştan karamızı yaptık yine. Böyle harika bir ortam.